Ah, Deniz, o çocuk da mı geliyor yahu? Gösteri dünyası dışı sıradan ölümlüleri niye meclisimize sokuyoruz?
Sohbet etmek zorunda değilsek benim için sakıncası yok.
Ay arkadaşlar niye bu kadar önyargıyla yaklaşıyorsunuz ya? Rıza bence çok iyi bir sinema izleyicisi.
Vay, ne haber? <laughs> Film heyecanlı mıymış? Ya ben böyle bir tane denizaltı şeysine gitmiştim, üç boyutlu. Orada böyle balıklar insanın suratına çarpıyor gibiydi. <laughs> Çok şahane.
Sen muhatap ol.
Yalnız Kardo, ah film üç boyutlu değil ya.
E adı üçüncü boyut ama.
E film aslında siyah beyaz.
Ha, eski film mi?
Yo, yeni film.
E niye siyah beyaz?
İşte yönetmenin tercihi.
Allah Allah, niye öyle yapmış ki ya? Yönetmen Beşiktaşlı mıymış dermişim. <laughs>
Oh, fiziksel acı çekiyorum. Hadi açılar.
Oğlum bu var ya, ya Cimbomlu ya Fenerbahçeli ya paso. Acı çekti oğlum.
Ah evet, hadi bakalım. Wow.
Vay be, hem siyah beyaz hem üç boyutlu ha, enteresan yani.
Rıza film üç boyutlu değil.
Ha, ya gözlük falan aldıydım da kesin değil mi yani?
Aa!
Azıcık kumlu ama olsun. <laughs>
Niye kumlandı yahu bu böyle? Hava mı bozdu acaba?
Şunu şey yapamadım ki, koyamadım ki yani. Third Dimension. Nevline Senama. Chartie Manson. Sienna Laurelli. Light by Moti Sabricht. Music by Levington. Montgomery. Montage by
Ah, tamam aşkım, zaten şimdi jenerik bitiyor.
Directed by Paul Thomas Germain. <laughs> Tamam ama ben çok seviyorum bunları okumayı.
Bonsoir.
Bu kim?
Oui.
Sevgilisi mi o ya?
Ah.
Ha.
Allez, vas-y, Paul, entre.
Bak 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 Allah'ını seversen arkadaki şey var ya, guguklu saat. <laughs> Dedemin evinde aynısı var.
Tu vas bien?
Kızdı adama. Ya haklı.
C'est la porte ouverte si tu veux.
Haklı. Yürüyor.
Alors, tu es sorti avec ta maman hier.
Ya bu kadın da şımarık ama değil mi ya? Ha?
Tu vois, j'écris sur toi là, Paul. Je fais ton portrait.
Üzüm ya.
François.
Oui. Louis?
Ya neresi orası ya? Ha? Ya bu aynı kız değil mi? Ha yok. Bu şişman ya. Ha öteki. Öteki kıza ne oldu?
Sinemada durmadan konuştuğu için öldürdüler sevgilim.
Ha? Ne diyor Çağatay?
Yok bir şey yahu, yok.
Sussun ne olur. Ne olur ümmeti Muhammed aşkına sussun.
On reste sans bouger dans l'eau, on a froid, c'est normal. Tu peux pas aller jouer avec les autres enfants pour te réchauffer?
Yalnız bu bence bu Açılay Çağatay'a acayip kuruluyor.
Yalnız Rıza'cığım film çok güzel bak. Filmi kaçırıyorsun.
Tamam. Bakalım.
Si papa apprend ça, mon Dieu, ça va être joli.
Ha. Bu kim?
Si personne ne dit rien, il l'apprendra pas.
Yok demin kız değil mi ya?
C'est vrai, Esther, me regarde pas comme ça.
Ya ne yiyor lan?
Je te regarde parce que ça me dépasse.
Allah. Bu yabancı filmlerde hep fasulye yiyorlar değil mi ya? Tamam. Onların fasulyesi böyle daha koyu renkte bir garip bir şey oluyor ya.
Of!
Emir Bayda. Ha, film falan da tabii biraz böyle yavaş film ya onun için.
Yalnız ben şu an tamamen filme konsantreyim Rıza'cığım bak.
Tamam.
Et je fais ce que je veux.
Ha. Ha. E, ne oldu şimdi? Ya bu kız nereye gidiyor abicim ya?
Hiçbir şey anlamadım filmden ya.
Ya anlamayacak bir şey yok. Şimdi bu kız zayıf çocuğa hasta. Tamam mı? Ona yazıyor. Şişman da markette çalışanın eski sevgilisi yani.
Tamam Rıza sen şey yapma.
Hayır o kadar da karışık bir şey yok aslında yani.
De toute façon, comme il est dispensé. Oui, bah en attendant, il est le premier partout.
Ha tanışmadık diyor.
En attendant quoi?
Ben, qu'il prenne des forces.
Ya bu kız zenci değil miydi ya? E değil mi beyazdı bu? Allah Allah. Şu siyah beyaz olduğu için tam da anlayamıyoruz yani. Hani beyaz mı zenci mi?
Tu peux pas être bon partout, c'est tout.
Mais la tarte aux pommes, alors moi, ceinture.
Pardon, oui, je t'ai pas servi.
Bah non.
Film açmadı galiba. Bak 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 çıktı yine. Dedemin guguklu saati çıktı.
Cherche bien dans la forêt, un secret y est caché.
Bu kız kimdi ya?
Prisonnier sous sa punaise, et Grimbert, Grimbert comme nous.
Ben sana dedim. Bitti yani bu iş.
Vallahi bitti ya. Yani böyle iki tek atmış gibiydi ama gayet aklı yerindeydi. Uzun uzun anlattım, dinledi, hak verdi. Yahu mutluluklar bile diledi ya.
Helal olsun be. E şey dedim mi, yalnız kalıp büyümek istiyorum dedim mi?
Yok onu demedim ama Deniz'le beraberiz dedim.
Ha, o da olur. Bak görüyor musun, demek ki o da dertliydi ki sizin ilişkinizden gündüz gündüz içki içti. Başka türlü içmez ki bu kız.
Doğru. Kim bilir onun içine ne fırtınalar kopuyordu yani. Bak ayrıldık dedik, bir monistik geldi bunun üstüne yani.
Ben şu an aramak istiyorum Nur Hayat'ı.
Deniz.
Vallahi alnından öpeceğim o kızı. Vallahi alnından öpeceğim o kızı. Çağırayım gelsin mi? O da gelsin.
Ya De- Deniz hemen şey yapma, coşma ya.
Yarın öpeceğim ama.
Tamam. Bugün tek kelime yok.
Ne olur. Ne olur yalvarıyorum sana.
He moved over the side.
Hmm.
Found this for you.
Gus?
Oh.
Gus?
Ha.
No, Gus, it's five minutes to eight.
Ya.
What happens at eight?
The movie.
Oh, yeah. Which movie?
The Harvey Girls.
Oh, yeah.
All right, here's what I'm gonna do.
Abare.
So you remember what time to pop the popcorn every night.
Hey.
And I'm gonna put it on the fridge so you don't forget, okay?
Okay.
Good. So I'm gonna write you another note, keep in your pocket. It says, look at the fridge. Now you should get dressed.
Filmden mi?
Hayır Rıza.
Put it on. We're gonna play the movie.
Ee, artık ne yani? Niye adamı yapmayalım ya? Ya duygulanmayalım yani filmde. Oo.
Popcorn seven thirty.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.